Bugünün videosunda Pocket Option brokerine bir göz atacağız ve bu brokerin nasıl düzenlendiğini inceleyeceğiz. Bu komisyoncuda bir hesap açmadan önce bu videonun açıklamasını kontrol edin çünkü bu komisyoncu hakkındaki fikrimiz değişirse orada bilgi bulacaksınız. Henüz bu komisyoncuda bir hesabınız yoksa, bağlantımızdan kaydolursanız yüzde elli para yatırma bonusu ve ücretsiz bir demo hesabı alacaksınız. Pocket Option uzun yıllardır I F M R I C tarafından düzenlenmektedir. Bu, yatırım platformlarını düzenleyen özel bir şirkettir. Uygulamada birçok ikili opsiyon brokeri bu sertifikayı sunar, çünkü onaylanmak için yalnızca ödeme yapmanız ve temel bir incelemeyi geçmeniz gerekir. Bu nedenle Pocket Option bu lisansı yenilememeye ve müşteriler için daha fazla güvenliği garanti eden M S A sertifikasını almaya karar verdi. M S A, Malawi'nin devlet lisansıdır. Herhangi bir devlet lisansı, özel bir lisanstan çok daha iyidir çünkü komisyonculara müşteri güvenliği konusunda çok daha fazla sorumluluk yükler. Bu lisans, Malawi'den gelen müşteriler için çok koruyucudur. Bölgede yaşamıyorsanız, bu sertifika size komisyoncunun düzenlendiğinin ve tüm güvenlik gereksinimlerini karşıladığının bir göstergesidir. Düzenlenmiş herhangi bir komisyoncunun kara para aklamayı önleme politikası olmalıdır. Bu nedenle Pocket Option söz konusu olduğunda, para çekmeden önce kimliğinizi ve ikamet adresinizi doğrulamanız gerekir. Doğrulama için tek yapmanız gereken kimliğinizin veya pasaportunuzun bir fotoğrafını göndermek ve adresinizi gösteren bir fatura ile adresinizi onaylamaktır. Tüm bilgilerinizi teyit etmek için her zaman bankanızdan bir hesap özeti isteyebilirsiniz. Yalnızca sizin adınıza kayıtlı bir hesaptan para yatırmayı ve çekmeyi unutmayın. Örneğin bir arkadaşınızın hesabından para yatırırsanız, hesabınızın bloke edilmesi riski vardır. Umarım bu videodan ihtiyacınız olan her şeyi öğrenmişsinizdir. Açıklamada komisyoncuya özel bir bağlantı bulacaksınız. Bu da depozitonuza yüzde elli bonus ve ücretsiz bir demo hesabı almanızı sağlayacaktır. Bu videoyu beğendiyseniz, yatırım dünyasından haberlerle güncel kalmak için lütfen kanala bir abonelik bırakın. İzlediğiniz için teşekkürler.